Bu dini yaşamanın, hanif olan dine yönelmenin yolu nereden geçiyor? Resulullah Efendimiz'e ittiba. En büyük ittiba nedir? Zikrullah'tır arkadaşlar. Allah'a zikretmektir. Allah'la beraber olabilmektir. Özel bir anın olması gerekir dediğim o nokta odur. Teheccüde kalktığın vakitte, tesbih eline aldığın vakitte, boynunu büktüğün vakitte Allah dediğinde farklı şeyler hissedebilmendir. Bayram Hoca'nın şu sözünü unutmayın. Sen teheccüde kalkacaksın, köşeye çekileceksin. Sen Allah diyeceksin, Allah sana kulum diyecek. Sen Allah diyeceksin, Allah sana kulum diyecek. Sen Allah diyeceksin, Allah sana kulum diyecek. İşte bu hali yakalayabilmektir. Niye? Allah Teala ne buyurdu? Ve ene ma'hum izâ zekerani. Kulum beni zikrettiği vakitte ben onunla beraberim. Seni Allah'la beraber kılan şey küçük şey olamaz. Seni Allah'la beraber kılan şey küçük bir şey olamaz. O yüzden dolayı sen Allah'la beraber olmaya çalışacaksın. Allah'la beraber olmak yeri geldiği zaman Allah Allah demektir. Yeri geldiği zaman Allah'ın yolunda cihat etmek, koşmaktır. Bizim şu anki cihadımız neyle olan cihattır? Topla, tüfekle yapılan cihat değil. O cihat adam öldürür. Bizim cihadımız şu anda bu zamanda emri bil maruf, nehy anil münkerdir. Zira bu cihat öbür cihattan üstündür. Çünkü onunla adam öldürürsün, bununla adam diriltirsin. Birinde öldürürsün, birinde diriltirsin. O yüzden bir maruf ekibi kurduk. Allah razı olsun. İkinci bina içi eğitim denilen bir eğitimi dün akşam yaptık. Önümüzdeki haftalarda inşallah bir daha yapacağız. Buna hevesli olalım, gayretli olalım. Mesela bir şey sorayım. Dünkü derste sana faydalı oldu mu olmadı mı?
Oldu hocam.
He?
Oldu tabii.
Oldu. Halil amca sana oldu mu? Mehmet amca sana oldu mu? Ethem Efendi sana? Arkadaşlar usul yordam bileceğiz, öyle sağa çıkacağız. Her şeyin bir usulü var. Bir adama nasıl hitap edeceksin? Esasen bunlar sadece emr maruf konusu değil ha. Bunlar günlük hayatımızda da önemli. Yani günlük hayatımızda da iş yerinde de çalışıyorsak yanımızdaki adamla nasıl muhatap olacağız? Onunla hiç tanımadığın bir kimseyle nasıl böyle hasbihal edebileceksin? Onun yoludur bu. Biz sadece bunu yaparken bu yolları öğrenip bunu Allah için yapmayı öğretiyoruz. Meyhaneye girdin. Ne diyeceksin şimdi bu adama? Adamın eline bir içki şişesi. Aa hocam sen mi geldin diyor adam mesela. Ne diyeceğim bu adama? Ne anlatacaksın?
O kadar yukarı çıkmayalım. Yanındaki komşuya ne anlatacaksın? Ya da onu nasıl tavlayacaksın? Ya da onu nasıl ikna edeceksin Allah'ın yoluna? İnsanlarla beraber nasıl olacaksın? Onlarla haşır neşir olmanın yolunu gösteriyor. Kendi kabına çekilip de böyle kendi iç dünyanda boğulmayacaksın. İnsanlarla beraber olup insanları ihya edeceksin. Bunun yolunu gösteriyor. Evet Recep Efendi, sana oldu mu faydası? Sevgili Efendi, sana oldu mu? Olmadı mı? Bunlara faydası olmamış. Niye olmadı?
Yoktular da
Çünkü yoktular da. Peki. Ben 40 yaşındayım. 40 senedir kız kardeşimi görmedim, biliyor musunuz? 40 sene.
Olmadı.
Nerede kız kardeşim?
Kız kardeşiniz yok mu?
Çünkü kız kardeşim yok. Bu işte ona benziyor.
Yok.
<laughs> Evet. Şimdi çocuklar geliyor bana da. Şimdi geliyorlar bana, hocam ne oldu? Ailemi çok özledim. Kaç gün oldu oğlum? 3 gün oldu diyor. Oğlum 3 gün bir şey mi diyorum lan, ben 40 yaşındayım. 40 senedir ben kız kardeşim diyorum. Yapma ya hocam dedi. <laughs> Niye görmedin dedi ya. Oğlum dedim, benim kız kardeşim yoktu. <laughs> Evet.
La ilahe illallah.
İzâ lakîtum fi'eten fethbutu. Bakın düşmanla savaş halindesiniz. Karşınızda büyük bir düşman ordusu, siz de elinizde bekliyorsunuz. Karşılaştınız. Fe izâ lakîtum. Onlarla karşılaştığımız vakitte fesbutu. Allah diyor ki kaçmayın. Vezkurullaha. Allah'ı zikredin. Bak bu şey ne diyor? Ne diyor? Bak ne diyorum sana. Allah buyuruyor ki düşmanla karşılaştığınız vakitte ne yapın? Kaçmayın. Sabit durun ama Allah'ı da zikredin. Zikir düşmanla karşılaştığın zamanda bile geri geri durmayacaksın. O yüzden Kıbrıs Harbi'nde indikleri vakitte bizim askerler beş parmak dağlarını tutmuş Yunanlar bizim askerlerden geleni indiriyorlar aşağı, geleni indiriyorlar. Tabi askerler ho diye iniyorlar o sırada. Komutan demiş ya bizim yani eskiler, ecdatlar Allah Allah diye inerdi demişler. O zaman demiş ki askere, oğlum herkes Allah Allah diyecek. Bir dönmüşler Allah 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 Allah. Askerlerin kendi anlatıyor. Hala da onlardan sağ olanlar var. O beş parmak dağlarına o tankı çıkartan adam sağ. O tankı çıkartan adam sağ. Onun efendime söyleyeyim tanıyan birisiyle ben bizatihi görüştüm. Sorduk diyor hocam ona, nasıl çıkardın? Çıkartabilir misin? Vallahi diyor savaş olsun o an olsun yine çıkartırım diyor. Ama şimdi çıkartamam. Çünkü ben değildim onu çıkartan. Ya. O yüzden Allah-u Teala inşallah becerttirsin. Şimdi alimlerle ilgili bir takım şeyler okuyup bırakıyorum sizi.
Mevla Teala buyuruyor: İnnemâ yahşallâhe min ibâdihil ulemâ. Allah'tan hakkıyla korkanlar kimlerdir? Alimlerdir. O yüzden alim olacağız ya da alim olanlarla beraber olacağız ya da alimleri seven olacağız. Dördüncüsü, beşincisi olmayacağız. Şehidallahu ennehu la ilahe illahu. Şehidallah. Allah şehadet etti. En la ilahe illallah. Kendisinden başka hiçbir ilah olmadığına. Vel melâiketu. Melekler de şehadet etti. Daha ve ülül ilmi. İlim sahipleri de şehadet etti. Kaimen bil kıst. Bakın Allah, ulema diyor ki, ulema, ilim sahibine şeref olarak bu ayet-i kerime yeter de artar diyor. Niye? Ehli ilme şeref olarak bu yeter de artar. Çünkü buyruluyor ki Allah kendi şehadetine şahit tutarken bir, kendini zikrediyor. İki, melekleri zikrediyor. Üç, ilim sahibi ulemayı zikrediyor. Allah kendi isminin yanında ulemayı da zikrediyor. Bu diyor onlara şeref olarak yeter de artar. O yüzden dolayı okuyacağız arkadaşlar. Kur'an dersi veriliyor, pratik Arapça dersi veriliyor, pazar, çarşamba, perşembe normal Arapça dersi veriliyor. İlla okuyacağız. Yaşımız 70-80 okuyacağız. Okuyacağız. Ethem Efendi başladın mı okumaya sen? Ben biliyorum Kur'an diyorsun değil mi? Arapça? Başlayacağız. Başlayacağız. Hemen başlayacağız. Olmaz. Olmaz. Bakın Musa Aleyhisselam nedir? Ulul azim peygamberlerdendir. Ulul azim peygamberlerdendir. Ne demek? En büyük peygamberlerden biri. Efendim kimle beraber, kimden ders aldı? Hızır Aleyhisselam. Hızır Aleyhisselam'ın peygamber olup olmadığına dair ne var? İhtilaf var. Peygamber olup olmadığına da ihtilaf olan bir kimseden ulul azim bir peygamber ne alıyor? Ders alıyor. İlim alacak. Ne dedi ona? Gâle lehu Musa. Musa Aleyhisselam o Hızır Aleyhisselam'a dedi ki hel ettebi'uke, sana tabi olabilir miyim? Ala en tuallimeni mimma ullimte rüşde. Senin bana rüştü öğretmene binaen ben de sana tabi olabilir miyim dedi. Bana ilim öğreteceksin, ben de sana tabi olabilir miyim? Bak kibarlıktır ha. Önemli bir şey bu.
Gâle inneke len testati'a ma'ya sabra. Dedi ki sen benimle güç yetiremezsin dedi. Sen benimle olmaya güç yetiremezsin dedi. Ve keyfe tasbiru. Nasıl sabredebilirsin? Ala ma lem tuhit bihi hubra. Haberini bilmediğin, ihata edemediğin, hakikatini bilemediğin bir işe nasıl sabredebilirsin? Bu çok olur ha. Hoca bir şey yapar. Talebe bunun perde arkasını bilmediği için hocam bana niye böyle yaptı der. Anlatırsın, kabul eder. Ama perde arkasını herkese anlatamazsın ki. Musa Aleyhisselam'a bile ne dedi Hızır Aleyhisselam? Dedi ki bak dedi, benden ilim alacaksan dedi sabredeceksin dedi. Ta kalktı Cebeli Tarık Boğazı'na kadar gitti. İki denizin birbirine karışmadığı yer. Kaptan Kusto biliyorsun orayı bulunca Müslüman oldu. Sonradan döndüğü rivayet ediliyor ama bilmiyorum, ama Müslüman olduğunu biliyorum. Gale dedi ki Musa Aleyhisselam, setecuduni inşallah sabiran ve la a'si leke emra. Beni sabreden ve emrine isyan etmeyen olarak bulacaksın inşallah dedi. Bu ne demek biliyor musunuz? Makam olarak Allah katındaki dereceniz çok büyük olabilir. Ama birileri eğer ehl-i sünnet olaraktan ilim sahibi olarak yüksek ilimdeysen ne kadar büyük Allah dostu da olsan gideceksin, ilim okuyacaksın. İlimin yeri ayrı. İlim okuyacaksın. Zira buyuruldu ki efendim bir saat ilim yapmak bir rivayete göre bir senelik, bir rivayete göre 60 senelik nafile ibadetten daha afdaldir. Ya, bir saatlik ilim yapmak, Kur'an okumak, şu anda bak siz bir şeyler okuyorsunuz, dinliyorsunuz, bu bir ilimdir. Bir saat bunu dinlemek, kişinin bir rivayete göre bir senelik, diğer bir rivayete göre 60 senelik nafile ibadetinden daha afdaldir. Niye? Sen köşeye çekilirsin, Allah Allah dersin, seni bağlar. Çok büyüktür, illa olması gerekir. Ama ilim öğrenirsen, onlar da birilerine anlatmak niyetiyle Allah için niyetine olursa ümmeti bağlar. Birinde kendin için çalışmak var, diğerinde ümmet için çalışmak var. Aradaki fark bu. O yüzden sebep Allah'ım inşallah bunu becerttirsin bizlere. Evet, soru 1. Adamın bir kiracısı var.
Kiracı diyor ki ben 4 senelik kiramı peşin olarak verdim. Kaç sene kirası vermiş? 4 senelik. Adam diyor ki ben bu kiramı verdim. Ben diyor bunu zekatıma katacağım mı katmayacağım mı? Dedim, anladınız mı? 4 senelik kirası atıyorum. Kaç para olsun? 6 milyar. Tamam. 6 milyarı vermiş adama. Adam diyor ki ben diyor zekat zamanı geldiğinde bu 6 milyarı zekatıma katacağım mı? Katmayacağım mı?
Yani zekat nisabından mı düşün? Bu şekilde mi katacak?
Ev sahibi.
Yani ben bunu ev sahibi değil ya. Ben kiracıyım.
Kiracı.
Tamam mı? Ben kiracıyım, ev sahibine para verdim. Kaç para verdim? 6 lira para verdim. Al abi bunu. Niye böyle yapıyorum ben? Kira yarın bir gün her yıl arttırıyorum diye arttırmasın diye. Ben de uyanık davranacağım ya. Anladın mı? Ben de uyanıklık yapıyorum. Arttırmasın diye ne yapıyorum? Peşin veriyorum 6 milyar. Sabit 4 sene hiç kira artırımı yok bana.
Burada zekat
İşi garantiye alıyorum ben. Tamam. Şimdi soru şu. Adam diyor ki mesela benim zekat zamanım geldi. Elimde kaç para var? 20 milyar para var. Tamam mı? Bunu ben atıyorum 25 milyar olarak mı hesap edeceğim? Yani 26 milyar olarak mı hesap edeceğim? Çünkü ben o parayı verdim ama onun karşılığında ne yapmadım? Almadım diyorum. Yani ben sana faraza 5 milyar para verdim. Borç. Tamam mı? Ben bunu zekat zamanı hesaplarken 5 milyar alacağım diye hesaplayacağım mı, hesaplamayacağım mı? Hesaplayacağım da. Hesaplamayacağım mı?
Sağlam alacak.
Bir kere şuradan başlayalım. Ya. Şimdi benim 5 lira param var. Borç olarak verdim. Kime verdim? Recep Efendi'ye verdim. Tamam. 5 lira alacağım var. Zekat zamanı geldi. Benim elimde 20 lira param var. Temiz. Tamam. Aylı maylı kira miraya çıkardım, 20 lira param var. Ama başka da borcum yok. 5 lira da alacağım var Recep Efendi'den. Şimdi soru. Ben zekatımı hesaplarken bu 5 lirayı katacağım mı katmayacağım mı? Hatmi Şerif'e gelenler bak bunları anlattım.
Eğer alacağın sağlamsa hocam.
Eyvah. Eyvah. Bari sus. Evet, katacağım mı katmayacağım mı?
Sağlam alacaksa katacaksın hocam. Yani alacağın sağlamsa. Muallakta ise zor. Alabilir miyim, alamaz mıyım? O da başka. Alabilir miyim,
Evet. 5 lirayı katacağım mı katmayacağım mı? Katacağız. Ancak ne demek bu katacağız? Hemen vermek zorunda değilim. Adamdan almadım ki.
He, anladım.
Verince 5 liraya ondan alınca zekatını vermek zorundayım. Ama ben hesap ederken 25 liradan hesap eder. Zekatımı da verirsem o adam da bana daha sonra verse de artık zekatını vermeme gerek yok. Ben 20 liraya veririm zekatını, 5 lirada geldiği zaman veririm. Ya da ilk başta hesap eder yine veririm ama katacağım yani. Dediğimi anlatabildim mi? Katacağım. He. Katacağım demek şu, adam oldu ki işi bozuldu. Dedi ki veremedi, 5 sene sonra verdi. 5 milyarı 5 sene sonra verdi. Al onu da ciklet al artık, ne alırsan al. Tamam. 5 sene sonra verdi. Ne yapacağım şimdi ben bu 5 senelik? 5 senelik paranın geriye dönük zekatını vereceğim ben. Ya. Geriye dönük zekatını vereceğim. 1. 5 milyarın 40'ta birini ayıracağım. Mesela misal 40 milyar olsaydı 40'ta biri kaç para eder? 1 milyar. 1 milyara koydum. Geriye kaldı 39. 39'un 40'ta birini alacağım, koyacağım. Geriye kaldı 38. 38'in 40'ta birini alacağım. Bu şekilde, bu şekilde öyle geriye dönük 5 milyarın zekatını vereceğim. Bu bir. Ama sorumuz şu. Şimdi geçiyoruz. Ben kiracıyım. Ev sahibine 10 milyar para verdim. 5 senelik ev kirası. Tamam mıyız? Buraya kadar. Şimdi soru soruyorum ben. Çünkü ben daha kiracıdan ne yapamadım? Alacağımı alamadım, değil mi? Evinde 10 sene oturacağım. 5 sene oturacağım, 10 milyar para verdim. Soru şu. Benim zekat zamanım geldiği zaman da ben bu verdiğim kirayı 10 milyarı buraya katacağım mı? Katmayacağım. Mesela bir sene oturdum ben. Geriye kaldı benim 9-8 milyarlık şeyim adamda. Alacağım var. Katacağım mı katmayacağım mı?
Bir yıllık katarsın hocam.
Ama o para gelmeyecek hocam.
Ancak bir yıllık katarsın.
Hocam siz o geri kalan 8 lirayı alacak mısınız ama?
He?
Para gider artık, nasıl katacaksın? Zaten giden para gitti.
Almayacağım ben adamdan.
Katmayacaksın hocam o zaman.
He?
Katmayacaksın.
Kat hocam, kat.
Gider.
Tahir abi katacağım mı katmayacağım mı? He? Katılacak. Ahmet abi katacağım mı katmayacağım mı?
Katacaksın.
Katmayacağız. Niye katmayacağız? Çünkü ben adama verdiğim 10 milyarın karşılığında alacağım ne adamdan? O evin menfaati.
4.
Öyle değil mi? Ben burayı kiralıyorsam ben buranın mülkünü mü alıyorum? Hayır, menfaatini alıyorum. Dolayısıyla benim 10 milyar verdiğimde adamdan karşılığında alacağım ne? He? Oranın menfaati. Peki benim alacağım o menfaat. Benim alacağım da artık 10 milyar değil ha. Benim alacağım o adam evin menfaati. O menfaat zekata katılır mı? Katılmaz. O zaman ben vermeyeceğim. Peki ters çevirin olayı. Ters çevirin, ev sahibi katacak mı? Ev sahibi katacaktır. Niye aldı çünkü parayı? Tamam. Aldı. Soru 2.
Kiracından çıkar da faiz.
Estetik ameliyat olmam caiz mi? Estetik ameliyat olmak caiz mi?
Suret geliştikten sonra
Caiz. Sağlık için gerek varsa caiz olabilir hocam. Sağlıkta bir sıkıntı yoksa caiz olmaz.
suret gelişmedikten
Ve le âmurannahum fele yugayyirunna halkallah. Şeytan diyor ki Ya Rabbi diyor. Aha diyor. Ben bunlara diyor şey yapacağım. Emredeceğim fele yugayyirunna halkallah. Senin yarattığını değiştirecekler diyor. Fıtratı tağyir işte. Tamam, fıtratı tağyir. Ben onlara emredeceğim, senin yarattığını değiştirecekler. Adamlar genlerle uğraşıyor şimdi. Ya.
Ancak diyor ancak.
Evet, estetik caiz değil. Ancak adam trafik kazası geçirmiştir, efendim bir hastalık olmuştur, bir kaza olmuştur. Ondan dolayı efendim mesela atıyorum yanma oldu, deri yanması oldu, değil mi? Ama ben daha güzel olayım, daha yakışıklı olayım falan böyle olursa olur mu? Olmaz. Kadının birisi diyor ki, efendim bizim bir hoca efendiye, diyor ki hocam ben diyor zamanında diyor bir cahillik döneminde kaşlarımı aldırıyordum diyor ince olsun diye diyor. Sonra öğrendim ki caiz değilmiş, tövbe de ettim artık kapandım diyor. Ancak diyor bu sefer kaşlarım diyor dağınık çıkmaya başladı diyor. Çok acayip bir görüntü oldu. Şimdi diyor kaşlarımı alabilir miyim diyor. Hadi versenize fetva.
Alabilir.
Heh.
Alabilir.
Evet.
Hocası beğenmiyorsa.
<laughs> Evet.
Hocam
Normal hali neyse oraya kadar alabilir. Eski normal haline getirecek kadar böyle mesela efendim onları alabilir. Onun haricini alamaz. Daha da güzelleştireyim diye alamaz. Ama normal hali neyse o kaba halinden çıkartıp normal haline, eski haline, ilk haline dönüştürebilir. Tamam mı? Çünkü ne olmuş orada artık? Vücutta bir hastalık oluşmuş. Demek sağ solda da çıkmaya başlamış yani. Tamam mı?
Hocam peki yani bir er kişi olarak soralım. Bir er kişi diyelim ki şu cemaatten bir kişinin yani yüzünde baktığımız zaman böyle insanı hoşnutu olmayacak veya kalbini bozacak. O ki